Bu bakımdan kıymetli kardeşlerim, infak farz olanına Kur'an-ı Kerim'de zekat kavramının geçtiğini görüyoruz. Zekat iki anlam ifade eder. Bir artmayı ifade eder, bir de arınmayı ifade eder. Ee, zekat malımızdan belli bir miktarı hakkı olan fakir, yoksul, isteyen ve istemeyecek derecede iffet sahibi olanlara malımızdan ayırıp onlara verdiğimizde iki durumun oluştuğunu anlatmıştık. Bunlardan birisi malın artması, temizlenmesi, bir diğeri de insanın gönlünün dünyayla, malla ilişkisinin, durumunun olması gereken zemine çekilmesi, yani cimrilikten, kıskançlıktan, bir takım dünyevi ihtiraslardan kurtulması anlamına gelecek, kalbi ve zihni hastalıklardan kurtulması anlamını, sonucunu doğuracak bir eylemdir. Yine e, nafile olanına, infakın nafile olanına sadaka diyoruz. Sadaka, doğruluk, dürüstlük ve sadakati ifade eder. Yani bizim inancımıza, dinimize, Cenab-ı Hakk'a, bize rızkı verene karşı sadakatimizi sahip olduğunu düşündüğümüz mallarımızdan, bizim ukdemizde olan değerlerden yararlı olan, faydalı olan ve buna da muhtaç olan kişilere bu faydalı olanı vermemiz kıymetli kardeşlerim, e, imanımızın bir sadakati, Rabbimize olan, dinimize olan, değerlerimize olan bağlılığımızın bir sadakati olarak bunu fiilen gerçekleştirmiş oluyoruz. Yine infakın Ramazan'a münhasır e, kılınan e, şekli ise fıtır sadakasıdır. Fıtır sadakası da varlık sadakasıdır adeta. Yani bu dünyadaki var, varoluşumuzun bir şükrü olarak ifa ettiğimiz fıtır sadakası, bunu kurban Ramazan bayram namazından evvel fakirlere vermemiz gerekiyor. Tabii bu konuların fıkhi boyutları e, üzerinde durmayacağız. Bunu ilmihal kitaplarımızdan inşallah bakarak mutlaka öğrenmemiz icap eder. Kimlere, kimler fitre verebilir? Hangi durumda olmamız gerekir fitre vermek için? Kimlere fitre verilir? Bunları ilmihal kitaplarından ayrıntılı bir şekilde ve anlaşılır bir şekilde yazılmış. Oradan okuyabiliriz. Oraya bir atıfta bulunmuş olalım. Kıymetli kardeşlerim, aslında infak dediğimiz şey şunu karşılar.
Mülk kimindir sorusunun cevabı biraz da bu infak kavramı üzerinden aranmalı, oluşturulmalıdır. Biz sahip olduğumuzu düşündüğümüz herhangi bir şeyi bir başkasına infak ederken, verirken mülk kimindir sorusunun cevabını oluşturmuş oluyoruz aslında. Biliyoruz ki lehul mülk ve lehul hamd ve huve ala kulli şeyin kadir. Hani namazlarda müezzin efendinin o Davudi sesiyle lehul mulku ve lehul hamdu ve huve ala kulli şeyin kadir diyor ya, her namazdan sonra söylüyoruz ya. İşte orada mülk bütünüyle Allah'ındır ve hamd bütünüyle Allah'a mahsustur ve Allah'ın gücü, kuvveti her şeyi kuşatmıştır anlamı ifade ediyor ya. E, bu yönüyle baktığımızda kıymetli kardeşlerim, e, mülk Allah'ındır. Öyleyse bizim ukdemizde olduğunu düşündüğümüz, dikkat ederseniz bu cümleyi kurarken sürekli olarak bizim sahibi olduğunu düşündüğümüz, bizim ukdemizde olduğunu düşündüğümüz ifadesini, düşündüğümüz ifadesini tırnak içine alıyorum. Özellikle kullanıyorum. Biz öyle düşünüyoruz. Oysa mutlak manada biz hiçbir şeyin sahibi değiliz. Lehul mülk, mülk Allah'ındır. Dolayısıyla bu mülkün e, üzerinde, dünya üzerinde var olan veya bizim kasamızda, kesemizde, hesabımızda var olan her ne varsa bütün bunlar Allah'ındır ve biz bunun sadece bekçiliğini yapmaktayız.